Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allah Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tübü ilallahi cemi'a eyyuhel müminune lealleküm tuflihun. Sadakallahu azim. Nur suresinin otuz bir numaralı ayetin e, en son aşağıya indiğiniz zaman otuz bir numara bir hayli uzundur ayet olarak. Ayet tektir, sayfa uzundur. En son kelimelerdir bunlar. Dur bakalım. Ee, Nur suresi hemen bulalım da bir şey var orada aklımda. Onu da söylemek istiyorum size. Ee, Nur suresi üç yüz kırk dokuz. Nur suresi otuz bir numaralı ayet. Heh. Bak Mevla Teala Hazretleri bu ayetten evvel hemen hemen yarım sayfayı geçik, otuz bir numaralı ayet yarım sayfayı geçmiş. Yani ta yukarıdan başlamış sonuna kadar inmiş. Tek bir ayet. Uzun bir ayet. Kelimeleri uzun yani. Uzun olmakla beraber zinetihinne demiş Mevla, oraya secavent işaretini koymuş. Koyulmuş yani. Tığ durağı var. Tığ durağından sonra Mevla Teala Hazretleri başka bir mevzu anlatmış. Yukarısıyla bağlantılı ama müstakil alacağız biz ayeti. Ve tübü ilallahi cemi'a. Eyyühel müminûne lealleküm tuflihun. Evet. Burada bir mukaddime bölümü açayım ben size. Biliyorsunuz Adem Aleyhisselam'dan beri yüz yirmi dört bin, iki yüz yirmi dört bin, bir rivayete göre milyar milyar, milyon milyon gelmiş. Rivayetler değişik.
yüz yirmi dört bin, iki yüz yirmi dört bin alalım biz, ortadan konuşalım. Binlerce yıldan beri evet peygamberler geldiler. İnsanlara maneviyatı anlattılar. Maneviyata, yani ölüm sonrasına hazırlığa davet ettikleri halde, bak şimdi çok enteresan bir şey bu. Davet ettikleri halde insanlar niçin hala batıl, batılda kalmayı tercih ettiler? Hem de akılları varken. Binlerce yıldır ya inananlar olduğu gibi inanmayanlar var. Halbuki peygamberler insanları maneviyata, ilahi haberlere davet etmişlerdir. Yani ölümden sonrası hayat için hazırlık yapın demişlerdir. Zira bu hayatın gelip geçici muvakkat deniyor. Muvakkat. Ölümlü bir yer. Yani doğum var, ölüm var, yaşam var, hayat var. Ama ne var? Sonunda ölüm var. Nasıl olmuş da bunlar akılları olduğu halde yüz çevirmişler? Çok enteresan. Evet. Hemen ayetimize mana verelim. Tübü. Tübü emri hazırdır. Tövbe ediniz. Bir de cemi gelmiş burada ha. Kime? İlallahi. Allah'a. Tövbe Allah'a edilir. Hiçbir yerden tövbe alınmaz. Kimse tövbe veremez. Bu kelime yanlış söyleniyor toplulukta. Bu yanlış. Bunun daha evvel videosunu attık biz. Bu, orada şöyle bir hadise var. Yani tövbe aldım denilen yerde şöyle bir hadise var. Evliyayla, ulemayla, Allah dostlarına beraber tübü ilallahi, Allah'a tövbe edin. Bak zaten ayete çok uygun. Ya perşembe akşamları bir yatsı namazına git. Oradaki o caminin imamı toptan tövbe ettiriyor. Estağfirullah cemi günahlarımıza diye. Duymadın mı sen bunu? Cemaatle beraber Allah da söylüyor bak, cemi'a, nasıl tövbe edelim ya Rabbi? Cemi'a, toptan tövbe edin diyor. Mevla diyor bunu. Kime? Kime diyor bunu? Eyyühel müminün, ey inanmış kullar. Kırık manayı vereyim ondan sonra. Lealle, umulur ki küm siz tüflihun. Böyle yaparsanız kurtuluşa erersiniz. Kurtulursunuz. Dünya ve ahiret azaplarından.
Tefsir olarak meal vereyim. Ondan sonra tefsirine geçeyim inşallah. Sohbetimiz kısa, uzun değil. Hep birlikte toptan Allah'a tövbe edin. Zaten bu cemia kelimesinin iki manası var. Bir, her kişi, tek kişi müfret olarak bütün günahlarına tövbe edecek. Bu birinci manası cemia kelimesinin. İkinci manası, ey müminler, inanıyorum diyen kullarım benim, iman şerefiyle şereflenmiş kullarım, hepiniz beraber toptan tövbe edin. Yani toptan Allah'a tövbe edin ey müminler. Nasıl mümin bunlar? Benim vahdaniyetime, benim mabudiyetime, benim hakimiyetime, benim ilahlığıma inanmış kullar. Kim bunlar? Eyyühel müminün. Ey inanmış kullar ifadesindeki manayı anlıyor musunuz? İnanmış kullar. Yani iman şerefiyle şereflenmiş kullar. Size bu yakışır. Müslümana ne yakışır arkadaşlar? Tövbe yakışır ya. Tövbe. Evet, ondan sonra Mevla Teala Hazretleri lealle küm. Bakın, ta ki umulur ki felah bulabilirsiniz. Huzura ve kurtuluşa erişirsiniz o zaman. Tabii kul niyetinde sadıksa, kul tövbesinde sadıksa kurtuluş nasip olur o kişiye. Tabii cemi olarak toptan tövbe ettiğimiz zaman da toptan kurtuluş gelecek. Olay bu arkadaşlar. Nasıl kurtulacağız bu belalardan, musibetlerden? Gökten gelenler bela ayrı, yerden gelenler ayrı, sel felaketi, yel felaketi, yangınlar, bataklar, onlar, bunlar. Arkadaş bunlara kim dur diyecek ya? Senin benim gibi insanlar mı dur diyecek? Onların kendilerine gücü yetmiyor. İnna künna failin. Mevla diyor ki, ayeti kerime bu arkadaşlar. Yeryüzünde, alemlerde ne oluyorsa, yani bir ağacın yaprağı kımıldamasını bile evet faili benim diyor ya. Bir takım insanlar sebepleri görüyorlar ama o sebepleri ortaya koyan zatı görmüyorlar. O yüzden Allah kurtuluş nasip eder. Allah bizlere ve sizlere niyetimizde sıdık nasip etsin inşallah. Amin. Arkadaşlar Allah ile aramızı düzeltelim. Aramızı düzeltmenin de tek yolu tövbe etmektir. Emin olun buna.
İyi yapalım Allah'la aramızı kul olarak. Bu da tövbe etmekten geçer ve selam. Evet. Hazreti Allah tövbeyi emretti. Biz kullara, inananlara, ben Müslümanım diyenlere. Evet. Kul tövbe edince kurtuluş ümidini beklemelerini tavsiye etmiştir, bildirmiştir bu ayette. Ayetin sonunda bir ifade var. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Fela kelimesini kullanmış Mevla orada. Emin olun buna. Belalardan, musibetlerden, kazalardan kurtuluş nerede? Nerede arkadaş? Söylesinler bana. Allah diyor ki tövbede. Tövbe edersek Allah bizi bütün belalardan muhafaza edecek arkadaş. Tedbirlerini al, çalışmalarını yap. Dünya ile ilgili bütün yapılması gerekenleri yap. Ondan sonra olacak bu iş, bu iş zaten. Evet. Allah'tan af ve mağfiret talebinde bulunur. Bulunun. Allah'tan af dileyin. Mağfiret talep edin. <coughs> Ta ki, evet böyle yapın ki sizi dünyada, ahirette de, hem dünyada hem ahirette de sizi üzecek. Bak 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 iyi dinleyin. Sizi üzecek. Sizi üzüntüye gark edecek. Evet. Canınızı acıtacak. Kalbinizi daraltacak şeylerden Allah size selamet versin. Kurtuluş versin Hazreti Allah. Nerede ne bekliyorsunuz ya? Bir cemiyet, bir topluluk güzelce devam, devamı yani intizamlı hayat, huzurlu ve mutlu bir hayat sürmek istiyorsa dini emirleri tutmak, yasak edilenlere riayet sebebiyle olur bu hadise. Huzurlu ve mutlu bir hayat istiyoruz biz. Hayaten tayyibeten ya Rabbi. Tamam diyor Mevla, ben vereceğim sana. Bakın çok enteresan. O ayet aklımda değil de alimlerden duydum ben. Ben sizi öyle bir mutlu, öyle bir huzurlu yaşatırım ki yağmurunuzu siz uyurken gece yağdırırım. Ayağınızı bile ıslatmam diyor Mevla. Enteresan. Bütün iş Mevla'da. Sen kullarda mı zannettin?
Senin zannın başka bir şey. Yani Allah'ın emirlerine, yasak edilenlere riayet edilirse, uyulursa bunlara o cemiyette, o toplulukta rahat ve huzur ortamı tecelli eder. Yoksa başka türlü etmez. İnsanlık için başka kurtuluş yoktur. Felah yoktur, necat yoktur arkadaşlar. Ezanlar, günde beş vakit okunan ezanlar yok mu arkadaşlar? Evet, insanları Müslümanım diyenleri kurtuluşa, kurtuluşa gelin diye namaza davet ediyor, tövbeye davet ediyor. Ama kulaklar kapalı, gözlerde perde var, kalpler mühürlenmiş, duyamıyorlar. İşte emri bil maruf o gözden, o perdeleri, o kulaktan ağırlıkları, kalpteki mühürleri kaldırmak için tebliğ ve davet yapılması lazım. Evet. Burada başka bir mana daha var. Ey ben Müslümanım diyenler, ben Müslümanım diyenler. Evet, tövbe edin ki, siz tövbe edin ya. Mevla Teala Hazretleri diyor ya. Niye tövbe etmiyorsunuz diyor ya. Umulur ki huzuru ve belalardan kurtuluşa erişirsiniz. Başka türlü erişmeyeceğiz. Maalesef. Allah'a tövbe edin ki umulur ki hem dünyada belalardan korunun hem de ahirette ilahi azaptan korunun. Müslümanın üç tane hayatı vardır. Dünya hayatı, kabir hayatı, ahiret hayatı. İslam şeriatına inanmayanların bir hayatı vardır. Onlar duysunlar bunu. Biz kimsenin hayatına karışmayız. Hiçbir kimsenin inancına karışmayız. Budaya mı tapmak istiyorsun? Budist mi olmak istiyorsun? Komünist mi olmak istiyorsun? Sosyalist mi olmak istiyorsun? Hangi izme inanırsan inan. Beni orası enterese etmez. Sen seçme hakkını kullanıyorsun, özgürsün, sana kimse laf söyleyemez. İstediğin gibi yaşa. Don mu giyeceksin? Dövme mi yaptıracaksın? He, kulağına küpe mi takacaksın? Her akşam da barlarda, pavyonlarda, tavernalarda mı gezeceksin? Dilediğin gibi yaşa. Yalnız bu sohbetleri bir dinle.
Bu pazar dünya pazarı bir kere kuruldu. Cuma pazarı değil, her hafta kurulsun kardeşim. Allah bu hayat sana kendisine kul, kendisini tanınman ve kulluk etmen için verdi. Başka bir sebepten vermedi. Biz buraya eğlenmeye, yeme, içme, gülmeye gelmedik. Balık tutmaya hiç gelmedik. Sen burayı anlayamıyorsun. Sen zannediyorsun, zannediyorsun ki varsa bu dünya, yoksa bu dünya. Başka bir hayat yok diyor şeytan ve nefsin sana. Ama Kuran ne diyor, Allah ne diyor, peygamber ne diyor, hocalar ne diyor? Bir kulak ver kardeşim ya. Kulak ver. Yarım mı bıraktık bir yeri biz? Bir yer yarım kalmadı değil mi? Tamam. Sanki bir yer yarım kaldı gibi geldi de. Evet. Zira ayette geçen bir kelime var. Felaha. Üç harf yan yana gelmiş, mana yüklenmiş. Felah kelimesi var. Felah kelimesinin manası ne Arapçada biliyor musunuz? Dünyada belalardan. Bela deyince ne anlayacaksın? Semavi ve arzi. Yani göklerden gelen belalar var, yerlerden gelen belalar var, rüzgarlar var bela, yağmurlar var bela. Ya yağmurun adı rahmet ya. Rahmet gazaba dönüyor ya. Arkadaş niye anlayamıyorsun? Niye durduramıyorsunuz anlıyorsun da? Madem biliyorsun, okumuşsun, profesör olmuşsun, durdurun. Durdurun. Hadi. Gücünüz yetiyorsa, ilminiz yetiyorsa, felaketlerden, dünyada belalardan, felaketlerden, musibetlerden kazalar var. Araba kazaları var. Durmuyor. Uuu, ölümler, efendim sakat kalmalar, neler neler. Adamın birini gördüm, ben kaza geçirdim dedi. on tane platin taktılar bana dedi. Bende bir tane yok. Hastalıklardan, eyvah eyvah şu hastalıklardan. Bizzat doktor beyle, beyin cerrahı doktor beyle görüştüm. Bana söylediği söz şu. Biz dedi hastanelerdeki hasta sayının bu kadar neden çok olduğunu hala anlayamadık dedi. Anlayamazsın bu kafayla sen. Materyalist ve mantıkçı kafayla anlayamazsın. Din olmayan kafa anlayamaz bunu. Dini kriterlere bakmayan bir kafa anlayamaz bu işi.
Olay bu. Allah'ın emirlerini çözemiyor bu din dışı olan adamlar. Dine karşı olan adamlar. Ya arkadaş biraz kafanı çalıştır be. Aa, okumuşsun, üniversitelisin, dekansın. Evet. <clears throat> Evine bir usta geliyor. Elektrik tesisatçısı. Evet. Bir yerden kablo geçiriyor. Dedim ya o kabloyu sen niye oradan geçiriyorsun? Buradan geçirsene. Yok dedi. O geçir senin dediğin yerde dedi. Su tesisatı var dedi. Elektrik tesisatı var dedi. Ya sen bir ustanın bile işine akıl erdiremiyorsan Allah'ın emirlerine, Allah'ın nizamına nasıl akıl erdireceksin? Ona erdiremediğin gibi Müslümanlar o ilahi nizama bağlı olduğu için, o ilahi nizamla da hayat yaşadığı için sen Müslümanları da tanıyamıyorsun böylece. Ondan sonra ağzına geleni söylüyorsun. Biz bedduacı değiliz. Biz dua ediyoruz onlara. Ezana laf söylüyormuş. Dua ederim ben o adama Allah hidayet etsin diye. Kurban olayım ya. Bize insan lazım arkadaşlar. İnsan. Evet. Kazalardan korunma, kurtuluş demek budur. Uzak kalma. Bu manaları içine alan bir kelimedir. Sonra tövbe nedir arkadaşlar? İbadettir. Rabbe kulluktur. Bak Müslümanlar tövbeyi böyle bilin. Zaten Hazreti Allah bunu Müslümanım diyenlere Hicr suresinin doksan dokuz numaralı ayetinde beyan etti. Ve'büdü rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm sana gelesiye kadar tövbe edeceksin. Tövbe senin sıfatın. Muttakilerin sıfattır arkadaş. Takva ehli, muttaki kulların sıfatı tövbedir. Tövbe edersek Allah bizi korur. Tövbe edersek Allah belaları durdurur. Tövbe edersek kazaları durdurur. Hastalıkları durdurur. Hayır yapın. Allah'a tövbe edin. Sadakanız olsun. Hayrınız olsun. Belaları kaldırır. Emin olun buna. Neden inanmıyorsun sen bunlara? Niye inancında zayıflık var senin? İnanıyorum diye diyorsan amel edeceksin. İnananların tövbesi çok önemlidir arkadaş. Ben Müslümanım diyorsun sen.
O yüzden evliyanın bir kısmı onların kendi huzurunda dururken, beraber olurken ki camilerde yapıyorlar bunu, tövbe orada ettiriyorlar cemaate. Tövbe. Bak Allah Teala Hazretleri ayeti bir daha okuyayım ben size. Bir mana daha verelim. Tübü ilallahi cemia. Toptan tövbe edin Allah'a. Eyyüel müminün. Ey inanmış kullarım. Lealleküm tüflihun. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Ben size azap etmem. Ben size bela yollamam. Ben size musibet yollamam. Ayağınıza taş değdirmem. Nerede kaldı musibet, göklerden yerlerden gelecek sana? Tövbe arkadaş ya, tövbe. Allah Teala Hazretleri hakiki tövbe edenlerden olmayı nasip etsin bize inşallah. Amin. Evliyadan bir zat vardı. Bir gün çağırdılar. Bir adamın ölüm döşeğindeydi. İnanmış adam tabii. Müslüman adam ama bakalım nasıl Müslüman, sen karar ver. Ondan sonra dediler ki hocam dediler gel de buna bir dua et. Bir veli zattı. O da geldi, ellerini kaldırdı. Dedi ona dedi ki o hastaya, ölecek yani, ölüm döşeğinde adam. Dedi ki tövbe et, Allah sana sıhhat afiyet versin. Tamam dedi hocam dedi. Tövbe ediyorum dedi. Tövbe etti. Hoca efendi de bir dua etti. Allah eski sıhhat afiyetine kavuşturdu. Bak şimdi. Buradan ne anladın abi? Hastalanınca tövbe edin. Hasta olunca tövbe edin. Ondan sonra yine bu eski hayatına döndü. Bozuk hayata, batıla döndü yani. Haramlara, isyanlara döndü adam. Yine bu hoca efendiyi çağırdılar. Evladım dedi, tövbe et dedi ya. Tamam efendi hazretleri, tamam hocam dedi. Bir tövbe etti adam. Yine Allah Teala Hazretleri eski sıhhat afiyetine kavuşturdu. Ya yine döndü batıla. Çok enteresan bu insanın hali. Nefis ve şeytan var. Ondan sonra Mevla Teala Hazretleri o alimi çağırdılar. Tekrar hoca efendi geldi. Ondan sonra ellerini açtı. Ya Rabbi bu tövbe etmişti diyecekti ki gaybten yukarıdan melekler seslendi Allah tarafından. Biz bu kulumuzu her defasında yalancı bulduk. İndir ellerini. Anladınız mı abi? Tövbende samimi ol. Tövbende sadık ol. Sıddıklardan olmak istiyorsan bu lazım bize arkadaş. Kul kusursuz olmaz. Allah da afsız olmaz. Allah dostlarının sözü bu. İnşallah Rahman. Tövbe edelim efendi kardeşler. İşte kurtuluşun reçetesi.
Reçete bu ya. Allah söylüyor bunu. Faillerin faili benim diyor. Faillerin faili benim diyor Hazreti Allah. Her şeyi ben organize ediyorum. Ben yaratıyorum. Ben yapıyorum. Meleklerin vasıtasıyla, kulların vasıtasıyla. Siz adam olun, tövbe edin, belaları kaldırayım. Lealleküm tüflihun. İşte ayet-i kerime. Olay bu arkadaşlar. Başka bir yerde başka bir şey aramayın. Meseleyi anlatıyor Mevla Teala Hazretleri. Allah Teala Hazretleri ayetlerden bütün ümmeti Muhammed'e tesirini halk eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi biz senin huzurunda şu Şaban-ı Şerif ayında tövbe ediyoruz ya Rabbi. Tövbemizde samimiyet nasip et bize ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bu ümmetin başında bir takım belalar, musibetler, hastalıklar var. Semavi ve arzi bütün belaları, bütün musibetleri, bütün hastalıkları bu ümmeti Muhammed'den kaldır ya Rabbi. Amin. Buna gücü yetecek olan tek zat sensin ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, akibetlerimizi hayır eyle, sonumuzu hayır eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasfun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.